Selamlar herkese. Işığın tek yarıkta kırınımı konusunu anlatıyoruz. Şimdi bu tek yarıkta kırınım neye benziyor? Gençler aslında bu siz daha önce gördüğünüz su dalgası eğer dar bir yarıktan geçerse ne oluyordu? Kırınıma uğruyordu değil mi? Biz buna ne diyorduk? Kırınım. Burada uçların bükülmesine kırınım diyorduk. Burada da yine aynı. Burada baktığımız zaman mesela bir ışık kaynağı olacak. Işık kaynağı bakın bu şekilde gelecek. Dar bir yarıktan geçerken bakın bu yarık da çok çok küçük bir yarık. Yani böyle bir isli camı jiletle yarmış derecede bir ince bir yarık olduğu zaman burada perde üzerine bir desen oluşuyor gençler. Bu desen nasıl? İnceleyin bakın, şu çok önemli bizim için. Zaten bu konuda en çok karşımıza gelen soru şudur. Tek yarıkta kırınım ile çift yarıkta kırınım arasındaki fark nedir? Yani daha doğrusu orada çift yarıkta girişim diyoruz. Aslında ikisinde de kırınım var, ikisinde de girişim var gençler, tamam mı? Ama orada nedense çift yarıkta girişim, tek yarıkta kırınım ismi alıyor. Çift yarıkta girişim ile tek yarıkta kırınım arasındaki fark nedir? Söylüyorum sizlere. İki tane fark vardır gençler. Birincisi, bakın merkezi aydınlığa bakın. Merkezi aydınlık saçak ile diğer aydınlık saçaklara baktığımız zaman büyüklük bakımından nasıl daha büyük? Birinci fark bu. Merkezi aydınlık. Tabi buna biz kısaca ne diyoruz? Merkezi aydınlığa A0 diyoruz. A0 daha büyüktür. Daha büyük olduğunu gördük. Başka ne gördük? Bakın giderek parlaklıklar ne oluyor? Azalıyor. İkinci fark da bu. Ve yine A0 daha parlaktır gençler. Parlak, yani ışık şiddeti daha büyüktür. Bu iki farkı mutlaka bilmemiz gerekiyor. Merkezi aydınlık daha büyük ve daha parlaktır dersiniz. Burası bizim için çok ama çok önemli. Bakın onun detayını burada vermişler. Mesela burada baktığımız zaman şu mavi çizgi var ya şurası. Bakın ben de çizeyim şöyle. Şu gördüğünüz mavi çizgi nedir aslında? Bu mavi çizgi ışık şiddetini söylemekte. Baktığımız zaman merkezi olan bu kısımda ışık şiddeti çok büyük. Sonra ışık şiddeti biraz azaldı. Sonra daha da azaldı. Yani ışık şiddeti, parlaklık giderek azalmaktadır. Ve gördüğünüz gibi merkezi aydınlık diğer aydınlıklardan daha büyüktür gençler, tamam mı? Bu çok önemli. Zaten bunları soruluyor. Gerisi diğerinin hepsi aynı bakın. Çift yarıkta ne biliyorsanız gerisi hep aynı. Başka bir farklı bir şey söylemeyeceğim burada yani. Ama yine tabii tekrar amaçlı olarak dinleyelim. Burada güzel bir şey vermişler. Diğer kaynaklarda benim de pek görmedim. Şimdi biz burada mesela yarık aralığı ne yaptık? Şöyle şöyle dikdörtgen şeklinde yaptık ya. O zaman bu görüntü oluşur diyor. Eğer yarık bu şekilde çember şeklinde, daire şeklinde olursa o zaman da oluşan şekilde bu şekilde olduğunu görüyor. Yine görüyorsun merkez aydınlık daha büyük. Sonra giderek hem parlaklık azalmakta hem de Büyüklüğü giderek azalmakta gençler, daha çok inceliyor yani. Bunlar önemli detaylar. Gerisi aynı. Burada ne fark var? Ondan fark, hani üçüncü fark diyebiliriz buna. Şimdi normalde yarık aralığı orada şöyle yapmıştık. İki yarık arası uzaklığa D diyorduk ya. Burada W ile gösteriyoruz. Onun haricinde formül yine aynı. Formül neydi orada? Lale bölü dana demiştik. Burada ne oldu? Lale bölü vana oldu gençler, tamam mı? Onun hiçbir fark yok. D yerine W geldi sadece. Başka bir farkımız yok. Bu şekilde. Yine burada inceleyebiliriz istiyorsanız. Ne söyledik? Merkezi aydınlık daha büyük dedik ya. Büyüklük bakımından yani delta x neydi normalde? Delta x iki karanlık saçak arası uzaklık veya iki aydınlıktı ya. Tanım buydu. Saçak aralığı diyorduk biz buna. Saçak aralığı. Merkezi aydınlık burada 2 delta x oluyor. Normalde nasıldı? Normalde 1 delta x'i merkezi aydınlık. Burada ise 2 delta x oldu. Onun haricinde yine şeyler 1 delta x, yani 2 aydınlık saçak arası uzaklık. Mesela A1 ile A2'nin ortası arası uzaklık 1 delta x'tir. İki karanlık da yine 1 delta x'tir ama merkezi aydınlık bizim için 2 delta x'e eşittir. Bu önemli bir detay olduğunu söyledik sizlere. Şimdi burada düşüncede fizik kısmında bir soru var burada. Diyor ki ışığın tek yarıkta kırınımında merkezi maksimum aydınlık neden daha geniştir? O de işte şundan dolayı dedim ya sizlere, çift yarıkta nasıldı çift yarıkta? Merkezi aydınlığın büyüklüğü yine 1 delta x miydi? Şimdi mesela birinci karanlığı aldığımız zaman burada birinci karanlık ne kadardır birinci karanlık ile diğer şey arası? Yani 1 delta x yapıyor. Dolayısıyla şurası delta x bölü 2 yapıyor. Yani diğer alçaktaki birinci karanlık saçak arası tamam 1 delta x yapması için şu kısmın delta x bölü 2 olması lazım. Aynı şekilde bakın. Şimdi burada birinci karanlık saçağın buraya olan uzaklığı 1 delta x'tir. Burada birinci karanlık var. Burası da 1 delta x'tir. Dolayısıyla bu bizim A0 dediğim şey ne yapmakta? 2 delta x yapmakta. İşte bundan dolayı kaynaklanıyor. Ha hocam burada ben detayı anlamadım diyenler şu var. Bakın onu da anlatayım burada. MEB kitabını burada almamış bunu ama soruda sormuşlar. Şimdi biz çift yarıkta ne söylemiştik çift yarıkta? Mesela n çarpı lambda olursa n'inci katar, pardon katar değil aydınlık diyoruz burada. N'inci aydınlık n-1 bölü 2 lambda olursa n'inci karanlık demiştik değil mi? Mesela 3 lambda olursa 3. aydınlık, 3,5 lambda olursa ne oluyordu yol farkı? Burası pardon 4. karanlık oluyordu. Şimdi burada nasıl biliyor musunuz? Burada tek yarıkta olay şöyle oldu. N çarpı lambda olursa n'inci karanlık oldu. O yüzden yukarıda ben ne yaptım bakın, birinci karanlığı neyle gösterdim? Birinci karanlığı şöyle büyütelim. Birinci karanlığı 1 delta x ile gösterdik değil mi? Başında 1 vardır bunun.
Bir delta x'e gösterdik. Yani burada tam sayı olduğu zaman karanlık şeklinde oluyor. Ha bu arada hocam lambda bu yol farkı, diğer de kaynağı merkezi aydınlık saçan olan uzaklık. İkisi aynı yani bunlarda şey. N-1 bölü 2 pardon, aslında orası da n artı 1 bölü 2 oluyor. N artı 1 bölü 2 lambda olduğu zamansa o zaman n'inci aydınlık şeklinde söylüyorsun. Mesela 3 lambda 3 lambda verdiği zaman burada üçüncü karanlıktır. Karanlıktır. 3,5 lambda verdiği zaman normalde bakın 3,5 lambda olunca dördüncü karanlık oluyor da burada ise üçüncü aydınlık olmakta. Niye? Şuradan kaynaklanıyor. Yani n artı 1 bölü 2 ya, neyin üzerine yarım eklenmiş hali 3,5. Bu şekilde notlarınızı alabilirsiniz gençler. Ama hani konu kısmını anlatmamış burayı ama bu mantığı kullanacağınız şekilde burada bir soru sormuşlar. Ben öyle anladım yani video şeyden şuradaki alttaki çözüm var ya, buradaki çözümü okuduğum zaman hani benim aklıma bu geldi. Yani konu olarak vermemişler. Belki de müfredatta yoktur. Detayına bakmadım. Şeyde var mıydı? Ama biz normalde eskiden anlatıyorduk yani bunları. Evet, bu şekilde. Beyaz ışığın kırınımı var gençler burada. Şimdi burası önemli. Tamam mı? Burası önemli. Yani bunu önceden pek koymuyorlardı buraları. Şimdi koymaya başlamışlar. Bilginiz olsun. Şimdi diyor ki bize beyaz ışık kullandığımız zaman merkezde beyaz oluyor. Ondan sonra farklı renkler oluşuyor. Bu neden kaynaklanıyor? Yani yakın taraflarda mor ışık, uzak taraflarda kırmızı ışık bulunuyor. Bunun nedenini aşağıda soruyor bizlere. Burada mı soruyor? Sormuyor. Biz kendimiz söyleyelim yani neden olduğunu. Anlatıyor burada da. Şuradan kaynaklanıyor. Dalga boyları arasında ilişki nasıldı? Kırmızının dalga boyu en büyük. Sonra işte turuncu böyle gidiyor. En sonunda mor mu geliyordu? Evet. Şimdi delta x'in formülü neydi? Lale bölü vana idi ya. Burada baktığı zaman dalga boyuyla delta x daha büyük olduğu için o yüzden merkezde beyaz oluyor ya. Ondan sonra baktığımız zaman burada kırmızının en uzakta, morunsa burada en yakında olması gerekiyor. Çünkü dalga boyuyla doğru orantılı. Burada bunu anlatıyor bizlere. Şimdi örnek 3.7'de bizlere bir şey vermişler, şekil vermişler. Baktığımız zaman omega yani W1 ile W2 arasındaki uzaklık bu şey nedir? Yarık aralığı farkı işte. Bunlar yarık genişlik aralığı karşılaştırın diyor. Bunu nasıl yorumlayacağız? Formül düşün. Neydi formül? Lale bölü vanaydı. Şimdi baktığımız zaman burada mesela şekil 1'de baktığımız zaman şekil 1'de burası çok büyük değil mi? Çok büyük. Şunu rengini değiştirelim. Şurasının çok büyük olduğunu görüyorsun. Burası ise daha küçük. Neden 1'de daha büyük? Neden delta x daha büyük? Çünkü yarık aralığı burada küçük olması lazım. Yani omega 1 küçüktür omega 2 şeklinde söyleyebiliriz. Alttaki soruda yine aynı şekilde bakalım. Burada ne görüyoruz? Yeşilde mi daha büyük? Evet, yeşilde burada delta x'in daha büyük olduğunu görüyorsun. Delta x'in büyük olması baktığımız zaman dalga boyuyla ilişkisi nasıldır? Bunu soruyor bizlere. Delta x eşittir lale bölü vanaydı. Delta x arttıkça dalga boyu artmakta. O zaman demek ki ne dersiniz? Lambda yeşil. Yeşilin dalga boyu büyüktür. Lambda ne demiş? Mor mu demiş bunun rengine?
Evet, yani mor şeklinde söyleyebiliriz. Mora benziyor. Mor şeklinde söyleyebiliriz gençler bu şekilde, tamam. Bundan kaynaklanmaktadır. Başka soru var mı? Var. Baktığımız zaman burada aynı renk ama farklı bir yine şey görüyorsunuz. Yani dalga boyunda farklılık görüyorsunuz. Bu neden kaynaklanıyor? Demek ki L1'leri soruyor bizlere. Zaten baktığımız zaman bunlar arası uzak nedir diye soruyor. Hemen yazalım. Neydi formül? Lale bölü vanaydı. Delta X'in büyük olması için L'nin büyük olması lazım. Kim delta X burada? Alttakine delta X daha büyük. Demek ki L2 daha büyüktür dersiniz. Yani L2 büyüktür L1 şeklinde söyleyebiliriz. Burada 3.8'e bakalım. 3.8'de yine ne demiş? Mavi ışık yerine kırmızı kullanıldı. Aydınlık saçaklarının daha geniş olmasını nasıl açıklanabilir? İşte dedik ya, dalga boyundan kaynaklanıyor. Yani dalga boyu neden? Dalga boyları bu şekilde. Delta X'in neden büyük? Çünkü lambda büyük. Çünkü biliyoruz ki biz kırmızının dalga boyu mavinin dalga boyundan daha büyüktür. Arada farklı renkler de var. En sonunda mor gelmektedir. Yani cevap olarak kırmızının dalga boyunun maviden daha büyük mordan veya maviden burada maviden daha büyük olması denilebilir gençler. Şimdi burada ışığın tekrar kırılımına etki eden diğer değişkenler var. Bunlara bakalım. Birinciye bakıyoruz. Yarık düzlemi ile perde arasındaki ortamın kırıcılık indisi artarsa. Şimdi siz eğer burada kırıcılık indisini artırırsanız burada ne olur gençler biliyor musun? N'i artırmış oluyorsunuz. Hatırlıyorsanız eğer şeyler arasında, kırıcılık indisi arasında n cam, n su, n hava diye ilişki vardı. Eğer siz burada hava yerine su kullanırsanız n'i artırmış olursunuz. N arttıkça ne olur? N arttıkça lale bölü vana vardı ya, n arttıkça dalga boyunda bir azalma olacaktır. Evet, yine de okuyalım burayı. Diyor ki burada kırıcılık indisi artarsa ışın bu ortamdaki hızı azalır. Yani konuyu size n'i anlatmadan vermeye çalışmış. Şimdi burada hızı azalacağından dolayı dalga boyu kısalır diyor. Hani V eşittir lambda çarpı F diye formül vardı ya. Burada eğer siz daha kırıcılık indisi büyük ortam yaparsanız burada bir hızda azalma olacaktır. Hız ile kırıcılık indisi ters orantılıdır. O zaman bu durumda lambda azalır diyor. Formülde şuradan gidiyor kaynakta yani. Lale bölü vanaya vana W azaldığına göre delta X değeri azalır diyor sizlere. O böyle anlatmış. Ben de böyle anlatmayı tercih ettim. İkisini de aynı sonuca ulaştırırsınız. Peki bu saçak aralığı daralırsa, daha dar çizerseniz sayı ne olur? Sayıda bir artma olacaktır gençler. İkinciye baktık. İkinci de size kaynağın ışık şiddeti artırılırsa diyor. Gençler ışık şiddetinin bizim delta x'i etkilemek durumu yok. Delta x'i değiştirmiyor, aklınızda olsun. Yani sorularda eğer I arttıkça delta x ne olur derler. Delta x'te bir değişme olmayacaktır. Tamam mı? Peki ne olur?
Parlaklık artar. Hani aydınlık bölgeler vardı ya, bu aydınlık bölgelerin parlaklığının artmasına neden olur. Bu aynı şey ışık kaynağını bu yarıklara yaklaştırdığınız zaman da geçerlidir. Yine aynı şekilde aynı şeyleri alırsınız. Yani delta x değişmez ama parlaklık ne olur? Parlaklık artar deriz. 3'e geldik. 3'te yarıklar düzlemi döndürüyor gençler. Yarıklar düzlemi döndürdüğü zaman söylemiştik geçen çift yarıkta girişim olayında. Eğer siz yarıklar düzlemi döndürüyorsanız A0'ın yerinin ne olup olmayacağı konusunda, yani yukarı mı kayar aşağı mı kayar, bu konuda bir şey diyemezsiniz. Peki ne değişir? Normalde yarık aralığı şu kadardı ya. Şimdi şöyle yapınca bunun dikey uzunluğu değişti değil mi? W değeri azalır. W azalırsa lale bölü vana, W azaldığına göre o zaman delta x değeri artar. Yani saçak genişliği artar ama A0'ın yerinin değişip değişmeyeceği konusunda kesin bir şey söyleyemeyiz. Burada onları söylüyor. Saçak genişlikleri artar, genişlik artar, aralıklar artar ama sayı ne olur bunda azalır diyor. Ve merkez aydınlık saçağın yerinin değişip değişmeyeceği işte şunlar şunlara bağlıdır diyor. O yüzden kesin bir şey söylemeyiz diyor. 4'e baktık. 4'te ince bir cam tabaka koyuyoruz. Bakın gençler burada. Şimdi bunu çift yarıklı yine söylemiştik. Zaten dedim ya burada olaylar hep aynı. Yani bir iki fark var. Merkez aydınlık daha büyük, daha parlak. Onun haricinde pek bir fark yok. Yine aynı şeyler geçerli burada. Şimdi eğer siz saydam bir cam koyduğunuz zaman burada ne olur? Üst tarafa ışık geç gittiği için bu A0 yukarı doğru kayar. Peki delta x ne olur? Delta x'te bir değişme olmaz. Tamam. Delta x değişmez. A0 yukarı doğru kayar dersiniz. Burada da bunları söylüyordur. Evet. Burada evet merkez aydınlık tüm saçaklar yukarı doğru kayar diyor. Şeyi şurada sonra söylemişler. Saçak aralığında bir değişme olmayacaktır gençler. 5'e geldik. 5'te bak dikkat edin. Yukarıdakiyle karıştırıyorsunuz bunu. Yukarıda saydam bir cam koydunuz. Burada ne koydunuz? Opak levha. Yani ışığı arka tarafa geçirmiyor. O zaman yarık aralığı artık şu kadar mı oldu? Yarık aralığı azaldı gençler. Yarık aralığı azaldıysa delta x eşittir lale bölü vana. Burada burası azaldıysa o zaman buranın artması gerekir. Delta x artar. Peki şimdi iyi bakın. Biz yukarıda A0'ı normalde nerede gösteriyoruz? İki yarık şurası ya. Şunun tam ortasına göstermiyor muyuz? Evet. Tam ortası A0. Şimdi peki bu yeni durumda bu yarık aralığının tam ortası nereye denk geldi? Aşağıya denk geldi. O yüzden A0 aşağıya doğru kayar dersiniz. Delta x artar. A0 aşağıya doğru kayar. Bunları söyleyebiliriz. 6'da ne var? 6'da perdeyi ne yapıyoruz? Perdeyi döndürüyoruz gençler. Bakın burada A0'ın yeri değişmez. Peki ne değişir? L ne oldu bakın? İlk duruma göre L arttı. Delta x değeri artar. Peki burada ne oldu? Burada L azaldı. Bu durumda delta x değeri azalacaktır. Tamam. Yukarı taraflarda delta x artar. Aşağılarda delta x azalır. A0'ın yeri değişmez deriz.
Şimdi ise örnek 3.9'a bakalım. Işığın tek yarıkta kırınımına etki eden değişkenler. Örnek 3.9. Şimdi tek renkli kırmızı ışığın tek yarıkta kırınım deneyinde yarık düzlemi ile perde arasındaki bölgede başlangıç havadan daha kırıcı bir saydam ortam vardı. Sonra bu ortam yerini hava alıyor. Saçak aralıkların başlangıçtaki değerlerine geri dönmesi için ne yapılabilir? Şimdi siz burada normalde daha kırıcı ortam varken bunu havayla değiştirirseniz ne olur? N azalır. Formül yazalım. Neydi formül? Pardon. Lale bölü vana mıydı? Evet. Siz burada n'i ne yaptınız? Azalttınız. N azalıyorsa ama karşı tarafta delta x'in değişmesini istemiyorsun. Bu durumda ya payı azaltır ya da paydayı artırırsınız. Tamam, payı azalır, payda artar. Bakalım hangileri var. Kırmızı ışık yerine mavi ışık kullanmak. Bakın mavi ışık kullanınca ne oldu? Dalga boyu azaldı değil mi? Artık sıralamayı öğrendiniz. Öğrenmeyenler bakın sizler için yazıyorum. Artık konu bitiyor. Bu şekilde yaptığımız zaman ne oldu? Mor en küçük oldu değil mi? Burada nasıl tabii ki sıralama kutu sayamam şeklinde gidiyor değil mi? Bu şekilde. Evet, burada kırmızı ışık yerine mavi ışık kullanınca burada lambda bir azalma oldu. Perdeyi bakın, perdeyi yarıkla düzene yaklaştırmak, yani L'yi azaltmak diyor. Evet, o zaman L'yi azaltmak olur mu? Evet olur gençler. Bakın burada L'yi azaltmak gerekiyordu. Bu da oldu. Şu da oldu. Yarık genişliğini artırmak, W artırmak diyor. W artırmak olur mu? Evet, burada bakın okumuz nasıl? Artması lazım. Bu da olur. O zaman bu durumda cevabımız 1, 2 ve 3 şeklinde olması gerekir. Bir sonraki sorumuza baktık. Işığın tek yarıkta yapılan kırım deneyinde yarık düzlemi şekilde gösterilen gibi biraz döndürülüyor. Yarık düzlemi döndürüyorsunuz. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Bakın niye kesinlikle dediler? Dedim ki sizlere A0'ın yerinin değişip değişmeyeceği konusunda kesin bir şey söylemeyiz. Burada A0 yani merkez aydınlıkla ilgili bir cuma var mı? Var. Bakın bu kesin değildir. Peki ne kesindir? Dedi ki burada yarık aralığına bir azalma olur. Yarık aralığı azaldıkça delta x değeri artar çünkü payda. Evet, saçak aralığı genişler diyor. Doğru mu? Evet, ben de genişlediğini buldum. Peki geniş geniş çizersek sayı ne olur? Sayıda bir azalma olacaktır. O yüzden burada kesinlikle doğru olan şık yalnız bir olması gerekir gençler. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki konumuz bizim ışığın dalga doğasıyla ilgili olacak gençler. Sözel bir konu. O videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.